Değerli kardeşlerim, selamun aleyküm. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yine güzel bir bahar gününde sizlerle birlikte olmanın mutluluğu içerisindeyim. Kanalımıza lütfen abone olun. Bunu sizden özellikle istirham ediyorum. Trabzonspor'da iki tane yeni isim gündemde. Bu daha doğrusu epey zamandır görüşme ve irtibat var bu oyuncularla ilgili ama basına şu ana kadar çıkmadı. En azından ben görmedim. Çıkmışsa bile belki çok nadir. Ama ben basında yer almadığını düşünüyorum. Bir tanesi çok ünlü bir oyuncu, Alman bir oyuncu. Ama o bildiğiniz Borussia Dortmund'daki oyuncu falan değil veya oyuncular değil. Birazdan sizlere bunları açıklayacağım. Bir tanesi de Avusturya'da oynuyor. Avusturya milli takım oyuncusu. Değerli kardeşlerim, öncelikle Trabzonspor bildiğiniz gibi Fatih Karagümrük'le Ziraat Türkiye Kupası yarı finalinde ilk ayak müsabakasını oynayacak. Şimdi tabii bu karşılaşmanın taraftara açık olduğunu bir kez daha hepinize belirtmek istiyorum. Yani sakın ola ki lig müsabakasında Fenerbahçe karşılaşmasından sonra aldığımız 4 maçlık cezayla kupa statüsü farklı olduğu için onu karıştırmayın. Yani bu müsabakada Trabzonspor taraftarının desteğe ihtiyacı olduğu kanaatindeyim. Son oynanan Kayserispor müsabakasında oyunun büyük bölümünde güzel şeyler üreten ve galip gelen Trabzonspor'un Fatih Karagümrük karşısında da en büyük iteleyici gücü sizler olacaksınız. Bunu unutmayın. Yok ben Abdullah Avcı'ya kızıyorum. Kimi de diyor ki yok ben Ahmet Ağaoğlu'nu devirdiği için Ertuğrul Doğan'a kızıyorum. Arkadaşlar geçin bunları. Böyle takılı kalmayın. Çünkü bu takıntı sadece size zarar verir. Sevdiğiniz takıma zarar verir. Bunları geçelim kardeşlerim. Yani bugün böyledir, yarın başka şeyler olabilir. Yarın sizin istedikleriniz olur. O sizin istedikleriniz size göre doğrudur, başkalarına göre yanlıştır. Yani bunu hiç kimseyi dört dörtlük her daim her zaman mutlu etmek, memnun etmek önemli, mümkün değildir. Önemli olan şu değerli kardeşlerim, Trabzonspor'da hiçbir şeyi saplantı haline getirmemek, hiçbir şeyi en uç noktadan düşünmemek. Yani olumsuzluk ya da olumluluk anlamında olmamamız lazım. Bir ortası olması lazım bunun. Ve dolayısıyla mesela ben Abdullah Avcı'yı eleştiriyorum. Ben illa da Abdullah Avcısız olmaz bu takım. Asla böyle demiyorum. Ama Abdullah Avcı'yla da bu takım bir yere varmaz demiyorum. Çünkü biliyorum ki şampiyonluk, şampiyon olmak asla ve asla sadece bir teknik adam ya da sadece bir teknik heyet işi değildir. Bunu lütfen böyle algılayın.
Yani yönetiminiz çok iyi işler yapacak, futbolcularının parasını zamanında ödeyecek, futbolcuların her türlü maddi manevi sıkıntısı zamanında çözüm bulacak, iyi bir kadro planlaması yapılacak ve o kadro planlamasına bağlı iyi bir kadronuz elinizde olacak, alternatifli. O kadronun çok iyi bir arkadaşlık ruhuna, bir aile ruhuna, bir takımdaşlık ruhuna sahip olması gerekecek. Sezon içerisinde çok büyük hakem hatalarına karşı karşıya, yani maruz kalmayacaksınız. Ne bileyim ben, bunun haricinde futbolcularınızdan böyle ciddi manada 2-3 tane takımın bel kemiği niteliğindeki oyuncular uzun süreli sakatlıklar yaşamayacak. Yani kaliteli oyuncularınızda devamlılık sağlanacak. Federasyon nezdinde, siyasi nezdinizde her türlü lobi masa gücünüz güçlü olacak. Rakipleriniz Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'sa onlar sizden çok iyi olmayacak. Yani onların da işleri biraz ters, bazı zamanlar aksak gidecek. Bunların hepsini toplayacaksınız, şampiyonluk böyle gelir. Yani onun için bu iş Abdullah Avcı ile olmaz ya da Abdullah Avcı olmazsa bu iş olmaz. İki düşünce de yanlış. Lütfen olaylara daha serin kanlı, daha hoşgörülü, daha empatiyle bakalım. Eleştirmeyelim mi? Eleştirelim yahu. Abdullah Avcı, sen genç oyunculara şans vermiyorsun. Biz bunu Trabzonspor'da görüyoruz. Eleştiridir. Ben de aynı görüşteyim. Abdullah Avcı falanca müsabakada, mesela Fenerbahçe maçında bana göre çok fazla cesur, çok fazla hücumsal düşünceye sahip bir takım çıkararak hata yaptın. Doğru, ben de aynısını söylüyorum. Ama bunun yanında Abdullah Avcı'nın yaptığı doğru şeyleri de görmek lazım. Yani her şeyi inkar etmek ya da her şeyi övgü dizmek, bunlar bize göre değil, olmamalı. Yani doğanın varlığına, insanın tabiatına aykırı işler bunlar. Onun için Karagümrük maçına gidelim. Evet, ligde Karagümrük'ü bundan yaklaşık bir ay evvel oynadığımız müsabakada Trabzon'da çok rahat geçtik. 5-1'lik bir sonuçla geçtik. Yarı finalin sürpriz olmadıktan sonra favorisi tabii ki Trabzonspor'dur arkadaşlar. Yani Trabzonspor'dur ama ben lig maçının 5-1 bitmesi sonucuna aldanmıyorum, aldanmayacağım. Yani 5-1 kadar kolay bir müsabaka olabileceği görüşünde değilim. Onun için Trabzonspor'un taraftar desteğine ihtiyacı var. Favori Trabzonspor'dur. Ve Trabzonspor ikinci maç için, yani rövanş karşılaşması için avantajlı. Bana göre en az iki skorlu bir avantajlı, iki farklı en az bir avantajla sahadan çıkacağına inanıyorum. Yeter ki Trabzonspor oyuncuları son haftalarda oynadıkları, bu 7-8 maçtır oynadıkları veya 9 maçtır oynadıkları o güzel oyun temposu, oyun formatını ya da istek ve arzusunu daha doğrusu her şeyden evvel ortaya koysun. Karagümrük karşısında Trabzonspor'un inşallah ikinci maç için avantajlı bir sonuç alacağı düşüncesindeyim. Geçiyoruz.
Uğurcan konusunda bana şu söyleniyor, yazılıyor, çiziliyor. Abi işte bu en son müsabakada Kayseri'de yediği gol falan, bu konuda hiç eleştiri yapmadı. Ne yapayım arkadaşlar? Niye eleştiri yapayım da? Yani bir insana bir şey bir defa iki defa söylenir. Zaten daha önce Fenerbahçe müsabakasında, ondan öncesinde de Uğurcan'la ilgili defalarca yorum yaptık. Benim Uğurcan konusunda görüşüm belli. Ben Uğurcan'ın asla kötü bir kaleci olduğunu düşünmüyorum. Uğurcan çok yetenekli ve iyi bir kaleci. Zaten hem şampiyonluk sezonunda hem de ondan önceki sezonda harika işler yaptı ve kendi yeteneğini, kalitesini, kapasitesini ortaya koydu. Ama bu genç nesilde bir moda var. Bir şeyi Trabzonspor'da yaşamışsa, doyuma ulaşmışsa hemen tez elden buradan uzaklaşmak istiyor. Yani o aidiyet duygusu maalesef altyapıdan yetiştirdiğimiz gençlere tam verebilmiş değiliz. Hal böyle olunca Uğurcan'la ilgili çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Görüşüm belli. Uğurcan'la açık konuşacak yöneticiler ya da başkan bizzat karşısına alacak. Derdin ne? Gitmek mi istiyorsun? O zaman şu kadar parayı getir git. Ya da yedek tutacaksın. Eğer başkanla konuştuğundan başkan hani gerekli vecibeleri oyuncu yapamıyor, Trabzonspor'a para kazandıramıyorsa oturtursun yedek kulübesine. Onun ayarına yakın tecrübeli bir eldiven alırsın, en azından ikisini rekabete sokarsın. Bu bu kadar nettir. Benim görüşüm arkadaşlar, ben kimseyi zan altında bırakmak istemiyorum. Asla yargılamak ve suçlamak için söylemiyorum ama senden bir beklenti var. Yeteneğini de herkes biliyor. İyi de para kazanıyorsunuz. Futbolcuların hepsi için bu geçerli. Derdiniz ne oğlum o zaman? Yani ben Uğurcan'ın önünde sadece iyi bir defans olmamasına bağlamıyorum bunu. Bazıları diyor ki işte efendim önünde iyi bir defans yok. Allah aşkına ya. Yok ya. Biz bunu defanstan kaynaklı olup olmadığını görmüyor muyuz? Evet, defansımız eski şampiyon olduğumuz yıldaki defans kadar sağlam değil ya da takım savunması. Bunu biz de biliyoruz. Ama Uğurcan'ın yediği o kadar basit goller var ki. Fenerbahçe maçının 3. golü Allah aşkına Uğurcan kalitesinde bir kalecinin yiyeceği gol mü? Kayseri'de yediği gol. Ahmakça bir gol değil mi? Laubaliliğin, Trabzonspor'a kendini vermeyişinin eseri değil mi? Onun için Uğurcan kardeşim de gidecek Trabzonspor'la adam gibi konuşacak. Trabzonspor'un istediği rakamı veya o rakama yakın bir rakam kendisine talipli varsa eğer, gitmek isteyen oyuncu demek ki taliplisi var. Bu şartını yerine getirecek ya da işini yapacak. Onun için ben Uğurcan konusunu çok fazla değinmek istemiyorum. İnandığım şey bu arkadaşlar. Bu sadece beni bağlar bu görüş. Bakın kimseyi kışkırtmak ve Allah'a sığınırım kimseyi zan altında bırakmak için söylemiyorum. Yani Uğurcan Trabzonspor'da doyuma ulaştığı için bir türlü kendini Trabzonspor'a veremiyor. Bu iki sezondur böyle. Onun için en yumuşak tabiriyle böyle izah edebilirim. Transfere geçiyoruz.
Uğurcan'la ilgili bir cümle daha tekrar edeyim. Trabzonspor yönetimi. Efendim bize santrofor lazım, bize 8 numara, bize 10 numara, bize ön libero, bize iyi bir stoper, bize iyi bir sol bek gibi. Mesela böyle 6-7 tane mevki belirliyor. Unutmayın. En az o saydığınız, en ihtiyaçlı gördüğünüz mevki kadar Trabzonspor'un kaleci mevkiine de ihtiyacı var. Ama dediğim gibi Uğurcan'ı satsanız da var, satmasanız da var. Çünkü Uğurcan'la birisi rekabet etmek zorunda. Uğurcan böyle oynadığı zaman elinizdeyse bile yedek kulübesine oturtabilmeniz lazım. Bu düşünceden hareket etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Efendim Trabzonspor'un transferini bekliyorsunuz. Trabzonspor'da transferde benim aldığım sağlam bir bilgi var. Bunu İstanbul'daki yöneticilere dayandırarak söyleyeyim ben size. Oradan özel bir dostumdan aldığım bilgi. Alman milli takımının uzun yıllar formasını giymiş, 66 kez formasını giymiş, şu anda milli olmayan, yani şu an milli takımda değil, Eintracht Frankfurt'ta oynayan 31 yaşındaki Mario Götze, Trabzonspor'un 10 numara mevkii için görüştüğü 3 tane oyuncu var. Bu oyuncuların başını Mario Götze çekiyor. Bunu söyleyeyim. Bunun dışında dediğim gibi 2 tane daha oyuncuyla 10 numara pozisyonunda görüşmeler var. Ama Alman milli takımının eski oyuncusu 31 yaşında Eintracht Frankfurt takımında forma giyen Mario Götze. Çok ünlü bir Alman oyuncu. Bu oyuncuyla görüşmeler devam ediyor. Önemli bir mesafe alınmış. Kulübüyle de kendisiyle de. Eintracht Frankfurt'ta bu sezon 27 müsabaka oynamış ve 3 gol 2 asist yapmış bir 10 numara pozisyonda oynayan oyuncu. Zaten kariyerini kimse tartışamaz. Background'unu, üst düzey oyuncu olduğunu hiç kimse tartışamaz. Ve hiç sakatlık falan sorunu olmayan, devamlılığı olabilen bir oyuncu. Ve dolayısıyla bu oyuncunun kulübüyle bir yıl daha 2025 yılının Haziran ayına kadar sözleşmesi var. Pazarlıklar çok yoğun bir biçimde sürüyor. Bu oyuncunun transferini yani çok çok önemli bir mesafe alındığı söylense de ben imza atılmadan sizi çok umutlandırmak istemiyorum. Yani çok ümitvari konuşmak istemiyorum. Onun için bekleyip görelim diyelim. Ama Trabzonspor'un 10 numara pozisyonu için listenin başındaki ve çok ciddi şekilde ilgilendiği, görüşmeleri sürdürdüğü oyuncu Mario Götze, Alman milli oyuncu. Trabzonspor'un bir başka oyuncu var. Bu da belki biz futbol severlere, yani Trabzon veya Türk futbol severleri çok fazla belki ismini bilmiyor. Ama Avusturya'nın Rapid Wien takımında oynuyor. Avusturya Ümit Milli takımından A milli takıma yükseldi. Bir kez A milli takıma yükseldi. Yani Daha yeni. Çünkü yaş 20. Dev bir stoper. 1.90 boyunda, 20 yaşında, gerçekten çok cüsseli ama cüssesine rağmen havadan ve yerden ayaklarına da, havaya da, kafaya da, her şeye hakim ve çabuk olduğu belirtilen, ben kendim izlemedim, aldığım bilgiler, bir oyuncu. Bu oyuncunun ismini bilmiyorum, çok doğru telaffuz edebileceğim mi? Leopold Kurfield. Leopold Kurfield. Bu oyuncu Alman A milli takımına yeni yeni çağrılan bir oyuncu. 20 yaşında, hem sol hem sağ stoper olarak oynayabiliyor. 1.90 boyu var. 24 müsabakada 90 dakika, her müsabakası 90 dakika. 3 maçta sadece oynayamamış. İkisinde sakatlığa bağlı, bir tanesinde de sarı kart cezalısı olduğu için oynamamış. Yani cezası ve o kısa süreli sakatlığı dışında bütün maçlarda Rapid Wien'in değişmezi bir oyuncu. Ve sıkıntılı olan taraf, bu oyuncunun da Rapid Wien'le bir yıllık daha sözleşmesi var. Piyasa değeri de 3-3,5 milyon euro seviyelerinde. Ama Trabzonspor hem Leopold Kurfield, bu oyuncu 20 yaşındaki Avusturyalı oyuncunun hem kendisi yani menajeriyle hem de kulübü Avusturya Wien'le, özür dilerim Rapid Wien'le görüşmeleri sürdürüyor. Bu oyuncu da Trabzonspor için yani şöyle hani listede 5-6 tane aynı mevki için söylüyorum veya 7-8 tane işte stoper izlenmiş olabilir, listede tutuluyor olabilir. Bu Trabzonspor'un yine ciddi anlamda transferini düşündüğü ve alabilirsek çok iyi olur dediği 2-3 oyuncudan bir tanesi. Bunu da sizlere aktarmış olalım. Ama tabii değerli kardeşlerim, yani bu transferler, şu imzalar var ya, onlar atılmadan çok direkten dönen <laughs> transferler olmuştur. Ya da olmayacak derken son anda olan, son saatlerde gerçekleşen transferler olmuştur. O nedenle ben kimseyi eleştirmek için söylemiyorum. Başka arkadaşlar gibi bitti, geldi, geliyor, havada, uçak gitti, uçağın kapısı bekleniyor. Kimisi de böyle bir özel jet resmi falan filan <laughs> paylaşıyor. Ben bunları yapacak yaşı çok geçtim. Onun için benden çok yani tamamen resmiyet kazanmamış transferler için bitti dememi ya da %99 bu iş tamam dememi beklemeyin. Ama benim şahsi bir fikrim var. Bu Glasgow Rangers'taki Lundstram eğer alınabilirse gerçekten Trabzonspor'un orta sahasına İnanılmaz. Yani şöyle diyeyim. En az iki kişilik bir katkı sağlar. Yani oyuncuya bayıldım. Çok övgüler aldım hakkında. Daha önce söylemiştim. Hollanda, Almanya, İngiltere, İspanya'daki futbolun içinde olan Türk dostlarımla görüşmüştüm. Spor adamlarıyla. Onlar çok övmüştü. İnanın 3, 4, 5 tane videosunu izledim. İzlediğim videolarda tekrar ona bakıyorum, biliyor musunuz? Yanılmayayım diye. Adamda ciğer var. Adamda çok iyi kesicilik var. Yani rakip takım hücumdayken çok iyi kesici bir adam. Çok iyi hücuma çıkabiliyor. Hücuma çıktığı anlarda çok güzel paslar atabiliyor. Çok güzel ortalar yapabiliyor. Oyunun yönünü sağdan sola, soldan sağa anında uzun paslarla değiştirebiliyor. Gol atma özellikleri, gol vuruşları var. Yani çok beğendim. İnşallah benim için tamam, Mario Götze'ün kariyeri asla tartışılmaz. Background'u, kalitesi asla tartışılmaz ve sakat olmamasından dolayı da olursa iyi bir transfer olabilir. Tabii ekonomik koşullar da uyarsa. Ama hepsinden çok bu şu anki ismi geçen oyuncularda İngiliz Glasgow Rangers takımında oynayan İngiliz oyuncu Lundstram'ı çok çok önemsiyorum. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun.